What will win in a drag race between a previous generation BMW 335d Touring, a Tesla Model 3, or a brand new BMW M340d?
Modifiye edilmiş bir önceki nesil BMW 335 Touring, bir Tesla Model 3 ve yepyeni bir BMW M340d arasındaki drag yarışında hangisi kazanır?
We're going to find out by racing them 3/4 mile.
Bunu onları 400 metre boyunca yarıştırarak öğreneceğiz. Ben Matt Watson ve carwow izliyorsunuz.
I'm Matt Watson, you're watching CarWow. Let me tell you about the car Previous generation 335d Touring.
Size içinde oturduğum arabadan bahsedeyim. Bu bir önceki nesil 335d Touring.
So it's got a 3-litre straight six diesel engine turbo.
Çift turbolu 3 litrelik düz altı dizel motoru var. Normalde bu araç 313 beygir güç ve 730 Nm tork üretiyor.
Normally this car 313 horsepower and 730 newton meters of torque. However, it's been tuned by Unicorn Developments.
Ancak Unicord Developments tarafından modifiye edildi. Bu otomobilde bir aşama ayarı var. Bu yüzden bazı parçalar ve yeni bir yükseltilmiş intercooler içeriyor.
Basically giving this car volume new upgraded intercooler.
Sonuç 386 beygir güç ve 812 Nm tork.
The result, 300 and 812 newton meters of torque. Not all that heavy car either, it's just 1.7 tons.
Bu araba çok da ağır değil. 1.7 ton. Fiyatlandırma açısından yeni olduğunda 335 40 binin üzerindeydi.
Pricing, when it was new, the 335d was over £40,000.
Ancak 130 bin kilometrede olan bu araç için yaklaşık 19 bin pound ödemeniz gerekiyor.
However, this one with extra breakdown parts and stuff, you're looking at around 19 grand for this very car here. To find out about that M340d, let's speak to its driver.
M340d hakkında bilgi edinmek için sürücüsüyle konuşalım. Hey Rory, bana BMW'nin istatistiklerini verebilir misin lütfen?
Hey Matt, yep, so I'm in the M340d Touring.
Hey Matt, evet, M340d Touring kullanıyorum. Çift turbolu 3 litrelik düz altı dizel motora sahibim.
So I have diesel engine with a twin turbo, 340 horsepower, 700 torque.
340 beygir gücü, 700 Nm tork. 8 vitesli otomatik şanzımanla 4 tekerleği birden gidiyor.
That goes all wheels via 8-speed automatic gearbox. I weigh 1,870 kilograms, and these are about 61 grand.
1870 kilogram ağırlığındayım ve bunları satın almak yaklaşık 61.000 pound. Tamam, bu iki BMW'de de 4 tekerlekten çekişli.
Both these BMWs have four-wheel drive.
İkisinin de 8 vitesli otomatiği var ancak bu arabadaki otomatikte özel bir yazılım haritası var.
They both have 8-speed automatics. However, the automatic in this car has a special software map on it, the Alpina.
Bu Alpina yazılım haritası. Bu yüzden vitesleri daha hızlı değiştirmesi gerekiyor. Nasıl performans göstereceği ilginç olacak.
Be interesting how it performs. It's going to be interesting to see how both these diesels against a car that's basically replaced diesels.
Bu iki ekonomik dizelin dizellerin yerini alan bir otomobil karşısında nasıl bir performans sergileyeceğini görmek ilginç olacak.
People used to have diesel
Biliyorsunuz insanlar eskiden düşük emisyonlu, düşük vergili ve maliyet açısından daha iyi oldukları için dizellere sahipti.
However, everyone has now switched to electric cars because of the tax breaks.
Ancak vergi indirimleri nedeniyle artık herkes elektrikli arabalara geçti.
Let's find out about that car.
Şimdi bu araba hakkında bilgi edinelim. Sen bize Model 3'ün istatistiklerini verebilir misin lütfen?
So this is a long-range dual electric power,
Bu uzun menzilli çift elektrik motorlu 490 beygir gücünde 490 Nm torklu 4 tekerlekten çekişli, tabii ki tek vitesli, 1.8 ağırlığında ve 50.000 pound'dan başlıyor.
490 four-wheel drive, weighs 1.8 and starts at Interesting.
Yani onun da 4 tekerlekten çekiş sistemi var. Daha fazla güç, daha az tork, benzer ağırlık, biraz daha fazla para var.
Well, it's got more power, less torque, weight, a bit more money.
Aslında şuradan arabaları yan yana karşılaştırabilirsiniz.
In fact, you know what, you can compare the cars side by side.
İşte istatistikleri.
Here's the stats of them. Now, if you like these kind of drag races and you haven't done already, make sure you subscribe to this channel bell icon.
Şimdi bu tür drag yarışlarını seviyorsanız ve henüz yapmadıysanız bu kanala abone olduğunuzdan emin olun ve bildirimleri açmak için zil simgesine basın. Bu şekilde tek bir yüklemeyi bile kaçırmayacaksınız.
That way you won't miss.
Yarışa başlamadan önce bunu kaçırmayın. Geleneksel carwow ses kontrolü.
Now, before we get into the racing, my carwow sound check.
Bu yüzden dizelimi çalıştıracağım.
So I'm going to rev up my diesel. Yeah, diesel noise.
Rory, senin dizelini dinleyelim.
Kulağa hoş gelmiyor değil mi?
They don't sound great, do they? In fact, I'd rather have no noise, like in an electric car.
Aslında hiç ses olmamasını tercih ederim. Elektrikli arabadaki gibi ama elektrikli araba hiç ses çıkarmadığı için sen Tesla'nın içinde hangi sesi yaratacaksın?
But because the electric car doesn't make any noise, Sam, what noise are you going to create for your Tesla? That sounded like you were being...
Hasta oluyormuşsun gibi geldi. Evet, bir tür bahar kuzusu olması gerekiyordu ama aynı anda boğazımı temizledim. Bu yüzden hasta bir bahar kuzusu gibi oldu. Rory, daha iyi bir bahar kuzusu denemem var mı?
A spring lamb. Yes, what the guy I'm going to do mine.
Evet, taşralı adam bu işte. Ben kendimkini yapacağım şimdi.
Bah.
Oldukça iyi aslında. Bende farklı olanları var.
I've got different ones. That's more goat. Bah. Bah.
Oldukça iyi.
<laughs> Skillful, yeah? <laughs> Right, we get on with the racing because this is just stupid.
Tamam, yarışa devam edelim mi? Çünkü bu çok aptalca.
3, 2, 1.
What happened to that Tesla?
Oh.
He was napping.
Oh, here we go.
He didn't do that Tesla any favours then. Is it coming back?
Oh, that Tesla's going to do me. I can't believe it.
İyi misin Sam? Hızlanmayı mı unuttun?
You forget to accelerate.
No, so I tried to brake
Hayır, ben boost'u denedim. İşe yaramıyor tanrım. Elektrikli arabaları sevmiyorum yani.
Don't
Tekrar yapabilir miyiz? Bilgisayar oyunu gibi yapacağım.
go again and I'll just do it like a computer game.
Tamam, senden istediğim sol ayağını frene koyman. Sadece yap yani. Ekrana bak. Sol ayak frende. Evet.
Yeah.
Şimdi gaza bas. Gaza bas. Ne diyor?
Oh yeah. Power.
Evet, güç artışı. Bu şeylerin amacı ne?
Point in these things.
Do you know
Bunun olduğunu neden bilmediğini biliyor musun? Sana sorunu söyleyeyim mi? Normalde gözünün önünde olması gereken bu bilgi siz bakmadığınızda sola doğru kayıyor. Çünkü yarışmak istiyorsunuz, bu yüzden önünüze bakıyor gibisiniz. Ekrana bakmadığınız için bunu fark etmiyorsunuz. Eğer o arabada normal bir ekran ya da heads-up display olsaydı bu sorunu görürdün değil mi?
if you had a normal screen car, you'd have seen that issue, wouldn't you?
That and I'm
Ayrıca buraya karşı büyük bir ilgisizliğim var. Yani hiçbir şey ilgimi çekmiyor.
nothing is piquing my interest whatsoever.
Tamam ama bakalım bu sefer arabadan en yüksek gücü alabilecek misin?
This time. All you need to do,
Tek yapman gereken ayaklarını pedallardan çekmek. Aa, ilerlemiyor değil mi? Hayır, yani bunu yapma. Sonra gaza bas.
don't do that, and then
Tamam, işte bu. Tek yapman gereken bu.
that's it, that's all you do.
Pekala, bir kez daha deneyelim. Seninle konuşma zahmetine girmeyeceğim Rory. Yani kusura bakma.
Oh yeah, Rory.
Evet Rory, ben kazandım.
I can't believe you came back. That's outrageous.
3, 2, 1.
Oh! <laughs>
Come on!
Come on, Diesel! Come on, Diesel!
Come on, Diesel! Come on, Diesel! <laughs> Bugger! Yes! Oh! Come on! Oh, that was just the weirdest thing ever, because I was ahead of you, you came past me, and I started to rein you in, and then it locked in the same speed, so we're pretty much neck and neck.
Bu şimdiye kadarki en garip şeydi. Çünkü senin önündeydim, beni geçtin. Sonra ben seni yakalamaya başladım. Sonra aynı hızda kilitlendik. Neredeyse başa baştık. O zaman ne yapabilirdik biliyor musun?
You know what we could have done, Matt?
Doğrudan fren testine gidebilirdik.
We could have gone straight to the brake test because we were about as level as we've ever been in our lives.
Çünkü hayatımızda hiç olmadığımız kadar düzdük. Ve bir daha asla olmayacağız.
And never will be again.
Oh, Rory, how are you? You all right over there?
Rory nasılsın? Orada iyi misin?
Yeah, lovely MPG figure up on the dash.
Evet, gösterge panelinde MPG rakamı çok güzeldi ama arabanın arkasından çıkan kömürün Sam'in ortadaki küçük ekolojik arabasının üzerine dökülmesini izlemek çok komikti Matt.
But that was really funny watching all of the rolling coal coming out the back of your car, Matt, and going all over Sam's little eco chariot in the middle.
İzlemesi çok ama çok komikti.
It was very, very funny to watch.
I think you've got
Sanırım o arabada özel bir filtre var Sam, yani tüm dumanımı filtrelemiş olmalı. Duman bile yoktu, sadece arkasından çıkan büyük kömür topakları vardı.
Well, there weren't even fumes, there were just big lumps of coal coming out the back of it.
Senden oldukça öndeydim, bu yüzden korkarım ki arkadan kömür çıktığını görmedim.
One each.
1-1, bu çok yakın olacak Sam.
This is going to be so close, Sam. No, you jumped.
Hayır, atladı.
Mate, you jumped.
Dostum atladım. Bir atlayış daha yaparsan oyun biter.
One more jump.
Aslında iki kez kontrol edebilir miyiz?
You're out of there. Actually, can we just double check?
Bunun bir atlayış olduğunu iki kez kontrol edin.
Double check that that was a jump.
İki kez kontrol etmemize gerek yok. Bu %100 bir atlamaydı. Hükmen mağlubiyete ihtiyacımız var. Eğer tekrar atlarsan... Bekle bekle.
If you jump again, right?
Henüz değil. Eğer tekrar atlarsan sen tavuk nugget'tan bahsetmeyeceğim, tamam mı? Ama tekrar atlarsan ona ne yaptırabiliriz?
Again, what can we get him to do? Sam has to take off all his clothes.
Sam günün geri kalanında tüm kıyafetlerini çıkarıp tersten giymek zorunda.
Put them all on
Diğer tüm çekimler için ve bunu açıklamayacağız. Sadece diğer çekimlerde olacaksın.
all the other shoots.
Sadece kıyafetlerini tersten.
We won't explain it. You'll just be in other shots, just with your clothes on backwards.
Ve eğer bu yarışı kazanırsam sen bunu yapmak zorundasın.
You have to do it.
Hayır değil, çünkü bu normal.
No, not
Yani normal olan bu. Eğer atlarsan atlamanı engellemek için. Yani temel olarak startı atlamanı engelleyecek bir şeye ihtiyacım var.
basically, I need something to prevent you from jumping the start.
Lütfen başlangıcı atla, tamam mı sen?
You were so not wanting to jump then. Oh! He's not going to win. He's coming though. Here he comes.
Jack'in ağır çekimde çektiğini düşünürsek başlangıcını kontrol etmek istiyorum.
So I'd like to, being as Jack is doing that in slow-mo, I'd like to call in your launch.
Tamam, bekle, bekle, bekle.
Okay, wait, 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 wait.
Bunu yapmadan önce Jack, tamam, olay şu.
Before you do that, Jack. Okay, here's the thing. So you're right to call it in.
Çağırmakta haklısın. Yani çağırabilirsin, söyleyebilirsin ama yani yanlış tahmin edersen, bana yanlış dersen ve ben atlamamış olursam hükmen mağlubiyeti almış gibi olursun.
Call it in. But if you get wrong, if you call me out incorrectly, didn't jump, it's like
Yani bunu bildirmek ister misin yoksa sadece kaybettiğini mi söylemek istersin? Kendine göre <laughs> kurallar uyduruyorsun. Eğer bunu bildirirsem Jack ekranda ne görürse görsün yalan söyleyecektir.
If I call this in, no matter what Jack sees on that screen, he's gonna lie.
Yani bu anlamsız.
So it's pointless.
Jack, yalan söyleyemezsin.
Jack, you can't lie. You have to be truthful because we're going to run this actually and show people on the video.
Dürüst olmak zorundasın çünkü bunu gerçekten yayınlayacağız ve videodaki insanlara göstereceğiz.
So we can't lie.
Yani yalan söyleyemeyiz. Yalan söyleyip söylemediğini halk görecek.
Honestly.
Sen kontrol etmek istiyor musun?
So do you want to call it in, Sam?
Eğer yanılıyorsan ve atlamadıysam hükmen mağlup sayılırsın ve günün geri kalanında kıyafetlerini ters giymek zorunda kalırsın.
If you're wrong and I didn't jump, you have just lost that forfeit and you have to wear your clothes backwards for the rest of the day.
Eğer atladıysam o zaman cezalıyım.
If I did jump, then I'm under penalty.
Ve tekrar atlarsam kıyafetlerimi ters giymek zorundayım.
I have to wear my clothes backwards.
Jack, I think he jumped.
Jack, sanırım o atladı. Sanırım gelip sonuca bakman lazım Sam. Hayır hayır, şimdi söyle.
No, no, tell us now.
Yapamam. Bu gerilime dayanamam.
I can't take the suspense.
Çünkü Matt yani göz göze geldik. Yani <laughs> söyle bize.
No, go down.
Hayır, aşağı in.
Go down and see.
Aşağı in ve gör. Hadi aşağı inip bakalım.
Go down and see. Go down and have a look.
İyi misin Rory?
Yeah.
Evet.
If you
Sadece sen atladıysan ben de atladım. Çünkü aynı anda çıktık.
Yeah.
So, yeah, I think
Sanırım ben yapmadım. Bence tam zamanındaydı.
Money.
Bence iyiydin evet, çünkü geri döndüm.
I'm back.
Gidip yüzünü izleyelim hadi ama.
Let's go watch your face.
Bundan hoşlanmayacaksın. Bekle, ben istiyorum.
Wait, I want to see it as well.
Ben de görmek istiyorum. Ben de görmek istiyorum.
I want to see it as well.
Tedbir altında olup olmadığımı görmek istiyorum.
You 100%.
%100, %100.
100%.
So, hands are up at the top.
Yeah. Yeah, see?
Evet, evet, evet. Bak, bak, bak.
See?
Hayır yani yapmadılar.
No, they haven't.
Hayır, kesinlikle değil.
No, absolutely not. Matt, you're ever going to be honest.
Matt, eğer dürüst olacaksan arabadan iniyorum yani. Duygusallaşıyorum ben.
I'm getting out of the car. I'm getting emotional.
Gerçek zamanlı oynatacağım ve sonra kare kare gidebiliriz. <laughs> Başardım.
Yeah, I've nailed it.
No, you haven't.
Right, let's go slow.
Hayır, başaramadın.
No, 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 no.
Hayır, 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 hayır. Hayır yani hayır, sen eller yukarıdayken ileri doğru gitmeye başladın.
No, no. That starts rolling forward and the hands are up.
İzle.
Watch.
No, look. The hands start moving though.
Eller hareket etmeye başladı. Hayır, başlamadı.
No, they haven't.
Watch the hands start moving.
No. Look, look at the wheel. It's changing.
Ellerin hareket etmeye başlamasını izle.
Look. No.
Yeah, but the hands have started moving.
Hayır bak, tekerleklere bak.
No.
Yani bir karede değişiyor.
He's absolutely jumping.
Bak yani hayır. Kesinlikle atlıyor. Buna kim karar verebilir? Ben atladım mı? Bence Rory karar vermeli. Rory mi? Sen tarafsız bir tarafsın. Sen tarafsız bir partisin. Ne demek istediğini anlıyorum sen.
I can see your point.
Evet, çünkü ben haklıyım ve yani bu yüzden haklılığımı görebiliyorsun.
Yeah, because I'm right. I'm right.
Ayrıca kıyafetlerini doğru şekilde giymek istiyorsun. Bunu da anlıyorum. Sanırım daha yeni inmeye başladılar.
You can do a little.
Ön tekerleği izle. Ön tekerleğin yarım tur hareketini izleyin yani izle. Ellerin hareket etmeye başlamasını izle. Şimdi ön tekerleğin gidişine bakın yani. Şimdi hareket ediyorlar. Hayır, söylemek zorundayım ki sadece yani patronum olduğu için değil. Bence atlamadı.
I think a jump.
No.
You're
There's an ambulance. There's an ambulance.
absolutely
Hayır gerçekten. Yani hayır, kesinlikle hayır.
Your shoes have got to be on the wrong side, on the wrong way round.
Ayakkabıların ters tarafta olmalı. Yani ters dönmüş olmalı. Bunu kesinlikle yapmayacağım.
Come on, you've got to. Come on.
Hadi ama yapmak zorundasın yani. Hadi hadi.
Come on. Come on.
Hadi hadi ve pantolonunu ters giymen gerekiyor.
And your pants. You and your pants on the wrong way round.
Bunu yapmayacağım. Evet lütfen.
Please.
Hayır. Sadece düzgün yapman gerekiyor.
I need to do it properly.
Hadi hadi acele et.
Come on, hurry up.
Çok kızgın. Umarım bana vurmaz. Atladı yani bu saçmalık.
Let's see how our patient is doing.
Bakalım hastamız nasılmış.
And you make sure he does his pants.
Ve pantolonunu değiştirdiğinden emin olun. Pantolonunu mu değiştirmiş? Onun tarafında yok.
He has.
Var. Pantolonun her şeyini değiştirdiğinden emin ol.
Make sure he does his pants, his trousers, everything.
Yaptım. Kontrol etmek istiyorum.
I want to check.
Öndeki pantolonun arkasındaki etiketi görmem lazım.
I need to see the tag to the back of your pants at the front.
Bak Matt bak, yani ters örmüşler.
Look, they're going the wrong way round.
Pantolonu ters giymiş.
You don't got your pants on the wrong way round.
Ve kemer. <laughs> Chris Cross gibi.
It's like crisscross.
Chris Cross'u hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Fermuarımı açtım.
I think the worst.
En kötüsü ayakkabıların olacak. Yapamam, yapamam. Yani ayakkabılarımı şimdi giyemem. Sığmazlar.
No,
Sığmak zorundalar. Ne demek zorundalar? Bir sorun çıkarsa yeni ayakkabı alırım sana. <laughs> Orada gerçekten sinirlendi.
have you got any?
Sonrasında verebileceğimiz sakinleştirici var mı? Çünkü çok sinirlenecek. Sakinleştiriciniz var mı?
Have you got sedatives actually?
Artık bitirelim mi yani? Sadece günün sonu mu? Tamam bak, ayakkabılarını tersten giyebilirsin. Sorun değil.
It's all right. Come on then.
Hadi o zaman dışarı gel.
Out you come. Do them up.
Onları yukarı kaldır.
Tipping over.
Takılıp düşmeni istemem.
Can't even get
Benden ne kadar nefret ediyorsun? Dünya kadar. Yani hepsi saçmalık. Hile yaptın.
cheated.
How?
Yorum bölümünün karar vermesine izin vereceğiz değil mi?
We can delete
Tüm yorumları devre dışı bırakabiliriz.
Yeah.
Hayır, klibi göstereceğiz ve insanların karar vermesine izin vereceğiz.
We will show the clip and let people decide. Just to be clear, as soon as the pants start to move, start, not when they're by your side, as soon as they start to move.
Ama sadece net olması için eller hareket etmeye başladığı anda o zaman başlayabilirsiniz. Yani yanınızda olduklarında değil. Evet, çünkü yaptığınız şey buydu.
I said,
Öyleydi yani, evet, ama bunun için beni biraz korkutun. Yani bununla hiçbir engel yok.
right, so with this one, no hold barred, just go, okay, there's no forfeits or anything like that.
Sadece git. Tamam, ceza ya da onun gibi bir şey yok. Arabanın performansına ihtiyacımız var, tamam mı? Bizim de senin performansına ihtiyacımız var.
We need the car to perform, okay?
İyi olacaksın, gayet iyi olacaksın.
You can be all right like that. <laughs> Yeah, no, kind of, but they're coming and done. Look, <laughs> that's like for easy access.
<laughs> Bu kolay erişim için. Hadi çalılıklara gidelim.
Come on, bushes.
Oh God. Oh, it's too funny.
3, 2, 1.
Good start by everyone.
Come on!
Yes! <laughs> Oh, it's close.
Oh, redemption!
Şimdi mutlu musun?
You happy now? You won that race.
O yarışı kazandın, aferin sana.
Well done.
Tebrik ederim ve bu kadar iyi bir sporcu olduğun için de tebrikler.
Congratulations. And well done for being such a good sport as well.
Ben kazandım. Bana vurmayacağına söz vermiştin. Tamam, hadi yapalım şu işi.
<laughs> Okay, let's do the thing. So then, what exactly happened?
Peki tam olarak ne oldu? Tesla kazandı.
Well, the Tesla won. It completed the standard quarter mile in 12.6 seconds.
400 metreyi 12.6 saniyede tamamladı. BMW 335d 12.7 saniyede tamamlarken M340d 13.1 saniyede çizgiyi geçerek sonuncu oldu.
The BMW 335d took 12.7 seconds, and the M340d came last, crossing the line in 13.1 seconds. What's it like wearing your shoes on the wrong feet?
Ayakkabıların yanlış ayağına giymek nasıl bir şey?
It's
Sana küçük gelen bir numarayı giymek gibi.
size one too small for you.
Okay, now second gear, 3, 2, 1, go.
Tamam, şimdi bir rolling yarışı yapacağız. İkinci vites. 3, 2, 1, başla.
God, that Tesla just took off. There's not much in it between me and that other BMW, but now it's over. That Tesla, instant response, poof.
Good night.
Okay, you've just destroyed us there, Sam.
Tamam, bizi orada mahvettin. Bu çok daha hızlı değil mi?
Good God.
Ve bu gerçek dünya performansı gibi değil mi? Yani bilirsin, drag yarışı değil ama bir şey sollamak için aniden hızlanmak ve bu yüksek performansı versiyonu gibi olmasa da çok hızlı yani.
So quick, so responsive.
Sanırım biraz daha hızlı gidersek çok duyarlı üstünlüğün bir kısmını kaybedeceksin. Çünkü yani 80 civarında 3. vitese geçersek belki o zaman.
Go again.
3, 2, 1, başla.
3, 2, 1, go. Oh, that's a bit better there. Well, that's a bit better. It's a bit more like it. Come on, get that Tesla.
God, the way that Tesla goes. Cool!
Oh God, there's so much smoke coming out of this car.
O zaman Rory arkama bakıyordum ve sadece duman bulutlarını görebiliyordum.
Plumes of smoke.
Bundan etkilenmemek elde bile değil.
Impressed by it. I know you shouldn't be these days,
Bugünlerde etkilenmememiz gerektiğini biliyorum ama gerçekten harika. Tamam, şimdi konuya ulaştığımızda saatte 160 km hızla fren testi yapacağız.
Okay, now we're going to do a brake test 100 miles an hour.
Tam acil duruş. En kısa mesafede duran araba kazanır.
Emergency stop, pole stop, shortest distance, win.
Tamam, aferin Rory. Bunu sen kazandın.
Well done, Rory, you won that.
Yeah, nice to get a win.
Evet, kazanmak güzel. Yakıt ekonomisinde en büyük rakam ve en iyi frenler.
The biggest figure for fuel economy and best brakes, I'll take that.
Yani bunu alacağım.
Sam,
Sam, sence frenleme yeteneğinin ayakkabılarını ters giymiş olman yüzünden biraz engellenmiş olabilir mi?
slightly by the fact shoes on the wrong way round, you idiot.
Maybe.
Olabilir. Fren testinden sonra buradaki yanık ve acı kokusu, yani çok acımasız.
That brake test.
Ne demek istiyorsun? Gel, gel, yani buraya gel. Bana vurmayacaksın değil mi? Hayır, koku seni benden daha çok etkileyecek zaten. Bana vurma, sana iyi edersin.
<laughs> Getting in the back.
Buradan kolay kolay vuramazsın.
Very easy.
Ah, lanet olsun, evet.
Bloody hell.
Aman tanrım, yani bu çok kötü, berbat, hiç iyi değil.
Whoa.
Neyse, endişelenme, bu bir basın arabası, yani bu çok iyi.
Oh, it's not good. Oh, anyway, don't worry, that's a press car.
Bize bu arabayı ödünç veren insanlara teşekkürler.
The people that lent us that car, DNA.
DNA Auto Horse. Her neyse, umarım hepiniz videoyu beğenmişsinizdir.
Anyway, I hope you enjoyed the video.
Eğer beğendiyseniz beğenin.
Please give it a like.
Şu anda ekranda görünen diğer videoları da izleyin.
Watch the other videos which are appearing on the screen right now.
İzlediğiniz için teşekkürler.